Merhaba, bu videoda sizlere Beko marka bir parçalayıcı ve doğrayıcı setinde yer alan doğrayıcı kısmının mekanik aksamının nasıl yağlanacağını ve bakımının nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için çok ince uçlu, düz ağızlı bir sağlam olduğuna güvendiğim bir tornavidamı kullanacağım. Eğer ucu zayıf bir tornavida kullanırsanız büyük bir ihtimal ucu bükülecektir. Buna dikkat edin. Bakın şurada plastik kapaklar var. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi bu dikkatli bir şekilde bu kapakları yerinden çıkarıp içerisindeki vidalara ulaşmaya çalışacağım. Bu işlemi yaparken kesinlikle ağzı ince diye maket bıçağı kullanmayın. Büyük bir ihtimal bu plastik kapakları çıkarırken maket bıçağının ucu kırılacak ve sağa sola sıçrayacaktır. Buna dikkat edin. Ya bıçak kısmı sağlam olan bir ince uçlu meyve bıçağı ya da benim kullandığım gibi çok ince uçlu bir düz tornavidayı kullanarak bu plastik kapakları çıkarabilirsiniz. Evet, bu da çıktı. Kaldı iki tane. Aslında meyve bıçağı kullansam daha çabuk çıkar ama yanlış örnek olmak istemiyorum. Bu kapakları çıkarırken kullanabileceğimiz pratik bir yol varsa yorumlarda belirtirseniz biz de öğrenmiş oluruz. Evet, çok uğraştırıyor ama güzel sonuçlara ulaşabilmek için uğraşlar gerekiyor. Hayatta olduğu gibi. Yani çıkmıyor diğer ikisi. Tornavida ile uğraştım bu kapakları açabilmek için ama bir türlü açamadım. Bakın tornavida elime oturdu, su topladı. Ben de bu şekilde açmaktan vazgeçtim. 2 milimetre çaplı delme ucuyla bu vida kapaklarının merkezlerinden bir tane delik açmayı düşünüyorum. Daha sonra açılan delikten de ince bir şeyle sokup dışarı doğru çıkarabilmeyi umuyorum. Şimdi deliğimi deliyorum. Evet, deldim. Burayı da deleceğim. Evet, bakın birer tane delik açtım. Şimdi bu deliklerden ince sivri bir şeyi sokarak kapakları dışarı alacağım. Artık bu kapakları tekrar taktıktan sonra da bir şekilde bir şeyle kapatmayı düşünüyorum. Evet, şöyle elimde kullanmadığım telefon vidalarını sökmekte kullanılan bir tornavida vardı. Bunu kullanacağım. Evet, bunu çıkardım. Bunu da çıkardım. Bakın uğraşa uğraşa masanın üstü hep plastik parçası oldu. Evet, vida kapaklarını çıkardım. Şimdi vidaları söküyorum. Evet, vidaları söktüm. Şöyle vidaları kenara alayım. Evet, bakın şu milin çıkması için milin ucundaki o çıkıntının şu yarıkla aynı hizaya gelmesi gerekiyor çıkabilmesi için. Şu şekilde çıkarıyorum. Evet, şu üst kısımda bir sorun görünmüyor. Şu lastiği de çıkaracağım. Bakın şurada tırnaklar var. Dikkatli bir şekilde çok aşırı kuvvet uygulamadan bu tırnakları yerinden çıkaracağım. Şuradaki boşluğa hafif tornavidayı sokup şu şekilde çektiğim zaman kendini bırakıyor.
Evet, bakın şurayı kırdım. Sizi uyarırken kendim kırdım. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Dolayısıyla dikkat edelim. Bakalım şura kırılacak mı? İnşallah kırılmaz. Yani bu tornavidayı şu araya soktuğumuz zaman asıl kuvvetin şu beyaz renkli parçaya değil de içteki kısma doğru yönlendirilerek ittirilmesi gerekiyor. O zaman kırılacağını düşünmüyorum. Hatta şöyle baş parmağınızla da destek olabilirsiniz. Evet. Burayı da kırdım arkadaşlar. İlginç bir video oldu. Artık oralarda tamir edeceğiz bir şekilde. Evet, biraz sert bir şekilde çıktı. Şimdi bu parçaları ıslak mendille güzel bir şekilde temizleyeceğim. Daha sonra gres yağıyla yağlayıp bakım işlemini tamamlamış olacağım ve parçaları birleştirerek doğrayıcıyı tekrar eski haline getireceğim. Evet, mekanizmayı ve dişlilerini yerleştirdim. Bu kısmı sökerken kırdığım bu yerlere herhangi bir işlem yapmayacağım. Buranın bu halde bile sağlam tuttuğunu düşünüyorum. Çünkü şu karşılıklı iki tane tırnak kırıldı ancak şu iki tırnak çok sağlam bir şekilde tutuyor. Ama siz sökerken bu tırnakları da kırarsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir bıçakla dikkatli bir şekilde şu hizaya kadar kesersiniz tüm bu kanatların uçlarını. Bu etrafına bir plastik kelepçe takarsınız ve böylelikle çevresel bir sıkılaşma sağlamış olursunuz. Yani bu haliyle bile sağlam ama siz isterseniz plastik kelepçe de takabilirsiniz. Bu şekilde dişleri temizledim, yağladım. Şimdi tekrar montaj işlemine geçiyorum.
Bakın şurada açıklıklar var. Şu kanatlar o açıklıklara denk gelecek şekilde girecek ama şu milin ucundaki metal kanatların da yine şu açıklığa denk gelecek şekilde sokmanız gerekiyor. Çok kolay bir işlem ama biraz dikkat etmek gerekiyor. Mesela şu an kanatlar denk geldi ancak bu milin ucundaki metal kanatlar denk gelmedi. Bunu da şurayı çevirerek, şu bıçağa dikkat edin elinizi kesmeden bu şekilde takabilirsiniz. Evet, şimdi vidalarını vidalayacağım. Önce boşluğunu alacak şekilde ve karşılıklı vidalıyorum. Yani birini tamamen vidalayıp diğerine geçmeyeceğim. Bu şekilde yaparsanız daha dengeli bir montaj yapmış olursunuz. Hafif boşluklarını alarak vidaları yerleştiriyorum fazla kuvvet uygulamadan. Evet, şimdi son kez kontrol amaçlı yokluyorum vidaları. Gereğinden fazla sıkma yaparsanız vida yuvaları çatlayacaktır. Çünkü plastik malzeme kolaylıkla çatlar. Vida kapaklarını yine yerine yerleştiriyorum. Doğrayıcıyı tekrar eski haline getirdim. Siz de bu şekilde blender ve doğrayıcıdan oluşan setlerinizin plastik mekanik aksamlarını bu şekilde sökerek, temizleyerek ve yağlayıp tekrar eski haline getirebilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.